Evet arkadaşlar, Atmaca Dedektör'den herkese merhabalar, saygılar, sevgiler. Değerli dostlar, şimdi burada e, bizim e, yeni çıkarmış olduğumuz e, yazılım e, üç D program var. E, bu şimdi burada biz e, dataları kısaca data verilerini nasıl incelemeniz gerekiyor bir eğitim videosu olarak kısa bir eğitim videosu videosu çekip e, tanıtımını yapacağız. Şimdi burada bizim e, S P T X iki üç D sistemimiz var. Bu e, farklı bir programı çalışıyor biliyorsunuz. Ve bu da Kartal X üç bu üç D Pulse sistemi. Yani bu hem e, pas cihazı, yani derin arama dedektörü olarak ve üç D sistem olarak da yer altından görüntüleme çekebiliyoruz. Bu da işte yeni e, bu videoda tanıtayım dedim. O S M X bir e, ufak şöyle iki antenli ufak cebe sıkabilir bir alan taramamız var. Bunu da tabii e, ilerleyen zamanlar e, arazi videolarında yayınlayacağız. Şimdi e, şöyle şöyle telefonu bakın şimdi e, programımız burada. Ben şöyle biraz sabitlemeye bakayım telefonu. Şimdi biz e, çektiğimiz dataları zaten biz kaydettik. E, şöyle programımızı tıklıyoruz. Bekliyoruz açılmasını. Bakın şu altta dosya aç var. Buna bir sefer tıkladığımız zaman çekip ve kaydetmiş olduğumuz datalar burada mevcut. Biz şimdi en üstten en üstteki datayı bir inceleme yapalım. Buradan şu üç tane çizgimiz var, şey noktamız. Ona tıklıyoruz. Aç diyor. Evet, burada şimdi göründüğü gibi burada bir boşluk alan var. Mavi olan bölgemiz. Bir de burada bize bir metal verimiz var. Şimdi bakalım bu gerçekten metal mi? Ee, bu boşlukta, yani mavi dediğimiz alanda gerçekten boşluk mu, dolgu mu? Şu anda bir data analizini yapalım. Burada şimdi e, değerli dostlar, data analizi yaparken bakın şu ortada olan çizgiye bir sefer e, dokunuyoruz. Şunu da bir sefer bastık. Aktif getirdik. Şuna tekrar dokunuyoruz. Tekrar aktif diyoruz. Evet. Şimdi burada göründüğü gibi evet. Burada bir metalimiz mevcut. Ama bu tabii ki çektiğimiz alan alanda bunu bize yan kısımda yüzeysel bir metaldir. Bak, göründüğü gibi. Evet, burada kesinlikle bir metali burada biz algılamışız. Şimdi bunu kaydırarak şimdi burada Evet, bu şekilde. Bu çektiğimiz alan zaten e, bakın şu kenarlar yukarıya doğru eğer düz olsaydı kesinlikle zeminde e, yumuşak e, yumuşak bir zemin diyebilirdik bunu. Yani zemin farklılığı diyebilirdik. Ama kesinlikle burada biz mezarımızı bakın gördüğünüz gibi şöyle biraz daha göstereyim. E, oval şeklini almış onu ama kesinlikle kapaklı bir mezar değil. Kesinlikle dolgu bir mezardır. Ama bizim mezarın içerisinde herhangi bir metalimiz burada yok. O yüzden buraya çalışmaya gerek yok diyoruz. Şimdi buradan ikinci datamızı açıyoruz. Evet, ikinci datamızda da burada göründüğü gibi orta alanda büyükçe bir kırmızılık var. Yan taraflarda hafif bir e, mavilik var. Burada tabii e, burada iyi bir boşluk yakalayamadık. Yani bunlar e, şu yandaki mavilikler kesinlikle zemin farkları, yani sert yumuşak zemin dediğimiz, yani çekim hattında sert ve yumuşak dediğimiz zemin yapısıdır. Şimdi orta kısımdaki de bakın çok birbirine ek olarak hani büyük metal büyük metal mi acaba, ama kesinlikle o da bize göründüğü gibi dişten, yani dişten baktığımız zaman da kesinlikle bu veriyi e, kayla alacağımız bir veri değil. Ama biz bunu isterseniz, yani bunu göstermemdeki maksat analizi yaparken e, iyi sonuç alabilmek. Şöyle tekrar bu datayı da biz bir inceleyelim. Evet, bunu da aktif ettik. Evet, burada ilk önce bakın. Evet, kesinlikle bu bize orada bir kaya, mineralli bir kaya yapısıdır. Orada biz e, metal yakalayamadık. Şimdi buradan tekrar şu şekilde kaydıralım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi bakın kesinlikle kesinlikle e, farklı bir zemin. Burada işlenmiş veyahut da açılıp kapanmış bir olay yok. Bu datamızda kesinlikle e, bir icraat gözükmüyor. Şimdi buradan çıkalım. Farklı bir dataya daha girelim. Evet. Şurada göründüğü gibi arkadaşlar bakın. Bir iki tane, şöyle bir tane net şekilde metal gözüküyor.
Şuradan düzeltelim. Burada da bakın bir boşluğumuz var. Şimdi bu datamızı hemen şöyle bir inceleyelim. Evet, burada e, ufaklı büyüklü iki tane parça gözüküyor bize. Şöyle biraz daha bunu ufaltalım. Evet, burada e, nal türünde olabilir ve parça bir metalimiz var. Bu da yine bir e, şöyle bakalım. Şimdi bu da bizim zaten bir mezar üzerinde çektiğimiz bir görüntü. Evet, bakın tamamen e, yanlar kalkık. Şöyle göstereyim. Evet, burası da tekrar işlenmiş ve dolgu yapmış, e, yapılmış bir zemin gösteriyor. Evet, bu mezarda gayet e, rahat bir şekilde burada yakalamışız. Ama içerisinde herhangi bir e, metal verisi yok. Buradaki olay da boş. Ama e, kesinlikle dolgu alanını burada yakalamışız. Şöyle aşağılardan bir verimiz daha var. E, şuna bir bakalım. Bunu da hemen bir inceleyelim. Burada da bakın çok dağınık bir şekilde şöyle iki tane metal gibi bir sağda. Şöyle hemen bir inceleyelim datamızı. Evet, şu anda birleşti. Evet. Burada da bu, buna biz metal demiyoruz. Bu kesinlikle orada bir e, kaya, mineralli bir taş yapısı şeklinde de olabiliyor bunlar. Burada biz bir metal yakalayamamışız. Şimdi bakalım o mavilik alanımız ne?
Evet, bakın bayağı bir mavilik alan. Orada farklı bir zemin yapısı var. Ama kesinlikle bakın şöyle düzeltelim. Bakın bu da e, böyle işte farelerin açmış olduğu deliklerde büyük ihtimal ona benziyor ama geniş olmadığı için yani kırk beşlik sensörle çekiyoruz. Bunu yarıya düşürdüğün zaman da yansımasını hesaba kattığın zaman da ufak bir delik, boşluk olduğu belli. Ama kesinlikle bir yapı boşluğumuz burada yok. Veya açılmış, e, kapatılmış burada bir olay yok. Buradan da çıktık. Ve şu datayı, ha, bu demeyecek açtığımız data. Farklı bir dataya girelim. Bundan da şöyle geçelim bu datayı da. Evet. Bizim e, menfezde çektiğimiz bir data olması lazım bu. Şimdi bunu hemen incelemeye alalım. Burada da sağda da iki tane metal gibi gözüküyor. Bakalım metal mi? Evet, on dakikayı da geçtik. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şu anda biz buradan menfezimizi bakın şöyle yuvarlağa aldığı için kesinlikle burada bakın her taraftan e, görüntüde örtüyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Burada menfezimi çok rahat bir şekilde algılamışız. Bakalım burada bize metal verimiz var mı? Evet, bu da metal verisi olarak kaylanılacak bir verimiz metal olarak yok. Ve buradan da çıkalım. Aslında değerli dostlar, dediğim gibi yani programımız çok kullanışlı, yani data analizi sunan bir program. Server'da da yani bilgisayarda da bu bunları yükleyerek bunları daha değişik şekilde de incele, inceleme imkanı sunuyor programımız. Şimdi bakın burada bizim Dağınık bir çekim var. Bunu da ben şey yapayım. Bakın, bunlar zemin farklılıklarıdır. Burada herhangi bir boşluk yapısı yakalayamamışız. Şurada bir metalimiz var. Ve bu kaleleri de bakın, şu en üstte kale var. Burada bu kareleri böyle kalınlaştırabiliyoruz. Renk seçeneklerimiz de var. İstediğimiz e, renkleri de ayarlayabiliyoruz. Ve burada da bakın şu alttaki e, şuna dokandığımız zaman da biz o günkü tarihi olarak isterseniz buna tıklayarak burada istediğiniz e, çekim yaptığınız yeri de adlandırabilirsiniz. Tarihinde e, şu tarihe kadar gelip oradan da adlandırıp e, kaydınızı yapabilirsiniz. Evet değerli dostlar, zaman zaman bu analizleri çekim yaptıkça e, daha detaylı şekilde de bu analizleri yani analizleri değerlendirerek anlatımını yapacağım. Diğer videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.